Mutlu pozitif sabahlar. Bugün sezon finali pilatesimizi yaptık. Şortlarımızla nasıl olduk? <laughs> Bomba gibi olduk bence. Harika hissediyoruz kendimizi diye düşünüyorum. Çok değerli konuklarım var. İnanılmaz güzel bir projeye beraber imza attılar. Gerçekten sevgili Burak'ın da çok büyük emeği oldu. Ama fikir annesi, her şeyi her zaman zaten sosyal sorumluluk projeleriyle ön planda olan başarılı sanatçımız sevgili Yonca Evcimik.
Tabii son isim artık aktivist.
<laughs>
Aktivist Yonca. Hoş bulduk.
Evet, hemen kimi aradıysa.
Vallahi bugüne kadar yaptığım her şeyle ilgili kimi aradıysam sorusunu soranlar zaten hayvanları sevdiğini düşünüyorum. Bütün gelen televizyondan.
Merhaba Gökhan.
Merhabalar herkese. Ebru'cum sana da merhabalar.
Merhabalar, iyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin? Neredesin sen? Buralarda olacaktın.
Aman gerekirken.
<laughs>
Ya valla şu son 2-3 gündür çok çabaladım bugün sizlerle birlikte orada olmak için ama maalesef kısmet olmadı. Elimde hiç olmayan sebeplerden dolayı açıkçası. Bayağı da bir uğraştık. Çok çabaladık ama olmadı. Yani çok üzgünüm o açıdan. Hani en azından bir kalbimin sizinle olduğunu telefonla da olsa
Teşekkür ediyoruz.
bir söylemek istedim ve önümüzdeki sezon için sözüm söz demek istedim sana da.
Teşekkür ediyorum Gökhan'cığım. Zaten öyle bir şey olmasaydı kesinlikle geleceğinden eminim. Yeni sezonda inşallah. Ebruli izleyicileri seni bekliyor.
Kesinlikle.
Çünkü çok yazdılar, çizdiler Twitter'dan, Facebook. Görüşürüz.
Sağ olun. Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Şahsen biz çok memnun olduk. <laughs>
<laughs> En kötü klibi yayınlarım dedim. Hani ama o kadar kalbimiz şey ki gidip geldik böyle.
Evet.
Ve kısmet bugüne bu şekildeymiş.
Gökhan ayağını kestim ben. <laughs> 3 Ekim'den 24-25 Aralık arası da atılacak. Ve de bir resim yarı.
Hepsinin emeğine çok sağlık, çok teşekkür ediyorum. Üçüncü yılımızı doldurduk, devam edecek. Yıllarca bir fenomen şeklinde.
Ay ne güzel ya, süper vallahi.
<laughs> Değil mi Yoncacığım? Pastamız da var burada.
Allah! <laughs> Vurulduk.
<laughs> Aa, harika, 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 süper. <laughs> Pastayı kesiyorum. Ay, Kaan patlattı.
Ay ya Allah.
Oo, süper, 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 çok güzel. Hayatım sana şöyle bir yarısını...
Kumbara sandım.
<laughs> Şortlarıyla ekibimiz, şortlarıyla.
Şortlarıyla.
Besteciğim, kızlar gelin, hepiniz gelin lütfen.
Ay bir çekeyim kendimi.
Kameramanlarımızı da gösterebilsek, kameramanlarımızın da eline emeğine sağlık.
Biz çekelim isterseniz.
Ekibimiz, herkes burada.
<laughs> Yonca geldi.
Çok teşekkür ediyoruz. Günnur abla da burada. <laughs> Besteciğim, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ay ne diyeyim, çok duygusal, ağlamak istemiyorum.
Geçmiş olsun.
<laughs> Devam edeceğiz, hep birlikteyiz.
Hadi hoşça kalın. Seneye görüşürsünüz.
Bizi izlemeye devam edin, sizi çok seviyorum. Ebruli.
Mutlu pozitif sabahlar. Bugün sezon finali pilatesimizi yaptık. Şortlarımızla nasıl olduk? <laughs> Bomba gibi olduk bence. Harika hissediyoruz kendimizi diye düşünüyorum. Çok değerli konuklarım var. İnanılmaz güzel bir projeye beraber imza attılar. Gerçekten sevgili Burak'ın da çok büyük emeği oldu. Ama fikir annesi, her şeyi her zaman zaten sosyal sorumluluk projeleriyle ön planda olan başarılı sanatçımız sevgili Yonca Evcimik.
Tabii son isim artık aktivist.
<laughs>
Aktivist Yonca. Hoş bulduk.
Evet, hemen.
Vallahi bugüne kadar yaptığım her şeyle ilgili kimi aradıysam sorusunu soranlar zaten hayvanları sevdiğini düşünüyorum.
Kim aradıysa?
Bütün gelen. Gökhan Heyecanlandım.
Merhaba Gökhan.
Merhabalar herkese. Ebru'cum sana da merhabalar.
Merhabalar, iyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Nasılsın, iyi misin? Neredesin sen? Buralarda olacaktın.
Aman gerekirken.
<laughs>
Ya valla şu son 2-3 gündür çok çabaladım bugün sizlerle birlikte orada olmak için ama maalesef kısmet olmadı. Elimde hiç olmayan sebeplerden dolayı açıkçası. Bayağı da bir uğraştık. Çok çabaladık ama olmadı. Yani çok üzgünüm o açıdan. Hani en azından bir kalbimin sizinle olduğunu telefonla da olsa
Teşekkür ediyoruz.
bir söylemek istedim ve önümüzdeki sezon için sözüm söz demek istedim sana da.
Teşekkür ediyorum Gökhan'cığım. Zaten öyle bir şey olmasaydı kesinlikle geleceğinden eminim. Yeni sezonda inşallah. Ebruli izleyicileri seni bekliyor.
Kesinlikle.
Çünkü çok yazdılar, çizdiler Twitter'dan, Facebook. Görüşürüz.
Sağ olun. Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Şahsen biz çok memnun olduk. <laughs>
<laughs> En kötü klibi yayınlarım dedim. Hani ama o kadar kalbimiz şey ki gidip geldik böyle.
Evet.
Ve kısmet bugüne bu şekildeymiş.
Gökhan ayağını kestim ben. <laughs> 3 Ekim'den 24-25 Aralık arası da atılacak. Ve de bir resim yarı.
Hepsinin emeğine çok sağlık, çok teşekkür ediyorum. Üçüncü yılımızı doldurduk, devam edecek. Yıllarca bir fenomen şeklinde.
Ay ne güzel ya, süper vallahi.
<laughs>